Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, Asi Nehri'nde çekim vardı ve bakalım hangi sahne yayınlanacak bu çekimlerde. Tabii ki herkes Ayşe ve Ferit'ten romantik sahneler bekliyor. Ve tabii ki setimizden de gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri videomuza ekledik. Kalp Yarası dizisi herkes tarafından çok beğenildi. Özellikle başrol oyuncuların uyumu muhteşem. Herkes Ayşe ve Ferit'i çok yakıştırdı. Başrollerini Yağmur Tanrısevsin'in ve Gökhan Alkan'ın paylaştığı dizi oldukça güzel reyting topluyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl olacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.